Merhaba arkadaşlar, hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Ölçme değerlendirme muhtemel sorularımızdan altıncısına geldik. Ölçme değerlendirmedeki zor konuları kolaylaştırmaya devam ediyoruz. Bu sorumuzda analitik rubrik, holistik rubrik, çeteleme listesi, derecelendirme ölçeği, kontrol listesinden bahsedeceğiz ve bunların ayrımlarını hep beraber yapacağız. Evet, sorumuza baktığımızda Bülent Bey'in kullandığı ölçme aracı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Beden eğitimi öğretmeni Bülent Bey voleybol ünitesini bitirdikten sonra öğrencilerini değerlendirirken aşağıdaki tabloyu kullanmıştır. Tabloya bakıyoruz. Voleyboldaki hedef davranışları vermiş. Manşet pas, parmak pas, servis ve smaç şeklinde. Ve bunun karşılığında bir, iki, üç, dört ve beş diye de düzeyler belirlemiş. Yani bir, bu özellik öğrencide hiç yok. iki, düşük seviyede var. üç, vasat seviyede bu performansı gösteriyor. dört, gelişim seviyesine uygun bir performans ortaya koyuyor. beş, gelişim seviyesinin üzerinde bir performans sergiliyor şekli anlamları yükler. Bunu biz yükledik de bunu buradan bizim anlamamız gerekiyor. Şimdi bunun ne olduğunu söylemeden önce bir şıklarımızı bir analiz edelim. Analitik rubrik ve holistik rubrikten bahsediliyor. Bakın, rubrik ürün ya da süreç değerlendirilirken çeşitli becerilerin tanımlandığı dereceli puanlama anahtarıdır. Rubrikler aslında hayatımızın her alanında vardır. Eğitim sistemimizde sürekli karşılaştık. Sadece adı rubrik bakın. Burada öğretmen yazılı bir sınav yaparken altına ne not düşüyordu? Her soru on puandır. Bu ifade nedir? Rubriktir. Hangi sorunun kaç puanla değerlendirileceğini sana belirtmiştir burada arkadaşlar. Veya bir ödev verirken bizim öğretmenlerin yaptığı en büyük hata buydu. Bize yıllık ödev veriyorlardı. Proje veriyorlardı ve tutup bana altmış veriyordu, yanımdaki arkadaşı seksen veriyordu. Hemen neyle suçluyordum? Öğretmen onu sevdiği için, beni sevmediği için o yüzden bana düşük puan verdi diyordum. Bunların temel sebebi nedir? Birçok öğretmenimizin rubriği hazırlasa bile öğrencilere vermemesidir. Rubrikler sınavlardan önce, ödevlerden önce mutlaka öğrencilere dağıtılır arkadaşlar. Çünkü öğrenci nasıl değerlendirileceğini bir görmesi gerekiyor. Mesela bir görev veriyorsanız öğrenciye, proje veriyorsanız yazarsınız. Bir rubrik hazırlar verirsiniz öğrenciye. Kaynakçaya on puan vereceğim. Görsellik kullanmana yirmi beş puan vereceğim. İçeriye kırk puan vereceğim. Başlığa beş puan vereceğim şeklinde rubriği hazırlayıp verirseniz öğrenci ödevde daha çok nereye zaman ayıracağını, hangilerine daha çok dikkat edeceğini bilecektir. Rubrik deniyorsa altını kazıyorum. Rubrik hazırlamanın en temel amacı nedir diye sorulduğunda değerlendirmede objektifliği artırmaktır. Çünkü bakın genelde performans değerlendirmelerde, gözlem yoluyla yapılan değerlendirmelerde subjektiflik yüksek olduğu için öğrenci tarafından çok fazla eleştiriye maruz kalırız. O yüzden özellikle buralarda öğrencilere rubriği dağıtırız. Mesela voleybolla ilgili eğer holistik bir rubrik hazırlayacaksa öğretmen, holistik rubrik nedir? Holistik rubrik toplam performans ya da koskoca bir süreç değerlendirilirken kullanılan Detaylı olmayan, kapsamı geniş olan dereceli puanlama anahtarıdır. Yani koskoca voleybol ünitesini manşet pas on beş puan, parmak pas on beş puan, servis otuz puan, smaç yirmi puan, blok yirmi puan hazırlar ve öğrenciye dağıtır. Öğrenci sınav olduktan sonra baktı. Parmak pası yapabilmiş, servisi yapabilmiş ama manşet pası, smacı ve bloğu yapamamış. Öğrenci gelip bana notunu bile sormaz. Niye? Ya parmak pas on beş puandı, serviste otuz puandı. Yani ben bu sınavdan kırk beş puan aldım der. Ne oldu? Öğretmene olan itirazın önüne geçmiş oldum. Bu holistik öğrencinin ve velinin elinde olursa öğrenci kendi değerlendirmesini kendi yaparken veli de öğrenciyi değerlendirebilir. Bu rubriğe bakarak öğrenciler birbirlerini değerlendirebilirler. Yani bu sayede akran değerlendirmeyi de öz değerlendirmeyi de yaptırabiliriz. Demek ki holistik rubriklerde ayrıntı az mıdır, fazla mıdır derlerse ayrıntı azdır. Peki kapsam geniş midir, dar mıdır derlerse kapsam geniştir. Yani siz benim anlattığım otuz saatlik derse, bakın her hafta bir saat anlatıyorum. otuz haftanın tamamını değerlendirecekseniz holistik rubrik hazırlarsınız. Çok fazla detaya giremezsiniz. Ama benim anlattığım on dakikayı değerlendireceksiniz. O zaman analitik rubrik kullanırsınız. Analitik rubrik koskoca bir süreç değil, kısa bir süreç. Toplam performans değil, performansın bir boyutu değerlendirilirken bakın kapsamı bu sefer dar, ayrıntısı fazla olan bir rubrik hazırlarım. Yani koskoca voleybolu değil de voleybolda sadece servis hedef davranışını değerlendireceksem. Bakın ayak duruşu, topu tutuş şekli, topu doğru yükseltme, topa vuruş şekli, isabet gibi bakın her türlü ayrıntıya orada girebilirim. Demek ki burada performansın bir boyutunu değerlendirdiğim için ayrıntılı ve kapsamı dar olan rubriği kullandım, analitik rubrik. Eğer ki kapsamı geniş olan, ayrıntısı az olan bir rubrik kullansaydım o zaman holistik rubrik kullanırdım. Peki tablomuz buna benziyor mu? Hayır, benzemiyor. O zaman öğrencinin hangi yaptığı davranış kaç puanla değerlendirilecek? Bunu ortaya koyuyorsam orada rubriği kullanmışım demektir arkadaşlar. Peki çeteleme listesi nedir? Çeteleme listesine de çok fazla hakimizdir biz. Mesela bir kafeye gideriz. Çay içerken gelir garson oraya bir tane işaret koyar. Ben çay içtikçe o işaret koymaya devam eder. Masadan kalkarken de gelir oradaki işaretlerini sayar. yedi tane çay içmişsiniz der. Benden yedi çay parasını alır. Yani belirlenen süre içerisinde hedef davranış kaç kez yapılmış? Bunu ölçmek istediğimde neyi kullanırım? Çeteleme listesini kullanırım. Yani voleybolla ilgili çeteleme listesi kullanıyor olursam bir set olarak süreyi belirledim. Çeteleme aracı olarak da tek yamuk çizgileri belirledim.
İzlemeye başladım. Set tamamlandığında şunu yaptım. Öğrenci manşet pas attığında çizgiyi atmışım zaten. Set bittiğinde dört tane manşet pas yapmış. iki tane parmak pas, iki tane servis, üç tane smaç ve bir tane de blok yapmış. Yani belirlenen süre içerisinde kaç kez davranış yapıldığını bana gösterdi mi? Evet, gösterdi. O yüzden buna çeteleme listesi deriz. Peki sorumuzla alakası var mıydı? Sorumuzla alakası yoktu. Veya öğrencilerime şunu söylerim. Ben ders anlatırken size sorular soracağım ve bir kırk dakika içerisinde sorularıma siz doğru cevap verdikçe panodaki isminizin yanına bir çarpı atacağım. En çok çarpıya ulaşmış olan kişiye de, doğru cevap veren kişiye de ödül vereceğim. Kitap vereceğim veya sinemaya götüreceğim dedi. Öğretmenin burada kullandığı ölçme aracı nedir? Burada kullandığı ölçme aracı çeteleme listesidir. Hani askerde gün sayarken orada ne yaparız? Duvara işaretler koyarız. O işte yaptığımız işaretlemeler yine bir çeteleme listesidir. Peki öğrenci söz konusu davranışı yapıyor mu, yapmıyor mu? Bunu belirlemek istiyorsam kontrol listesini kullanırım. Kontrol listesi öğrencilerden beklenen davranışlara ilişkin detaylı bilgi içeren bakın e, listelerimizdir. Burada şunu unutmayacağız. En önemli nokta, kontrol listeleri iki sütunludur. Bunu kafanıza kazıyın. Evet, hayır, var, yok, hepsi, hiçbiri gibi ifadeler vardır. Düzey hakkında bilgi vermez. Hedef davranışa sahip olma düzeyi hakkında bilgi vermez. Davranışın varlığı ve yokluğu hakkında bilgi verir. Eğer ki öğretmenimiz bunu kullansaydı, kontrol listesini kullansaydı, işaretlemeyi böyle yapardı. Ali'yi izlerdi, manşet pas yaptı, parmak pas yaptı, servis yapamadı, smaç yapamadı, blok yaptı. Soru şu, bloğu hangi düzeyde yaptı? İyi seviyede mi yaptı, düşük seviyede mi yaptı, çok iyi seviyede mi yaptı? Bilgi verir mi? Bilgi vermez. Anketlerde de kullanırız. Akşamları çay içerim. Evet, hayır vardır. Akşamları film izlerim. Evet, hayır vardır. Yani biraz kısmı yoktur. İki tane sütun vardır sadece. Veya katılıyorum, katılmıyorum ifadesi vardır. Mesela eğitim sistemimizin iyi seviyede olduğunu düşünüyorum. Katılıyorum, katılmıyorum. Biraz katılıyorum. Genellikle katılıyorum olmaz. İki tane sütun var. Bakın bir ürün alacağımız zaman elektronik bir ürün, telefon almaya gidiyoruz. Yanında bir kontrol listesi var. Bluetooth özelliği var. İşte WhatsApp özelliği var. Instagram özelliği yok gibi oradaki özellikleri ne yapıyor bize? Var yok şeklinde sıralıyor. Veya ehliyet sınavına gidiyoruz. Arkada oturan gözetmen elinde bir kontrol listesi var. Ne yapıyor? Emniyet kemerini taktı. İşte e, dönerken sinyal vermedi gibi. Daha çok buralarda uygun. Zaten voleybolda bunu kullanmam uygun değil. Niye? Emniyet kemerini çok estetik taktı, kötü taktı, daha düşük seviyede taktı gibi bir ifade olmaz. Emniyet kemeri ya takılmıştır ya takılmamıştır. Bir telefonda o özellik ya vardır ya yoktur. Bu şekilde hedef davranışa sahip oluş düzeyi hakkında bilgi vermeyen, sadece davranışın varlığı yokluğu hakkında bilgi veren ölçeklere kontrol listesi deriz.
Dereceleme ölçeği yani Likert tipi ölçeklere baktığımızda en az üç sütun vardır. Kontrol listesiyle karıştırmayın. Artık dereceleme ölçeğinde ne vardır? Evet, hayır, kısmen vardır. Katılıyorum, kesinlikle katılıyorum, katılmıyorum, hiç katılmıyorum diye dört tane sütun vardır. Artık demek ki burada davranışa sahip oluş düzeyi hakkında bilgi sahibi oluruz arkadaşlar. Yani dereceleme listesini, listesini kullanmıştır. Manşet pas iki. Biraz önce ne anlam vermiştik? Düşük seviyede yapabiliyor. Parmak pas beş. Gelişim seviyesinin üzerinde bir parmak pas özelliğini gösteriyor. Servis dört. Beklenilen seviyede servis atabiliyor. Smaç vasat seviyede, orta seviyede smaç yapabiliyor. Bloğu hiç yapamıyor şeklinde. Yani varlık yokluk hakkında bilgi veriyorsa kontrol listesi. Davranışa sahip oluş düzeyi hakkında bilgi veriyorsa dereceleme ölçeği. Davranış kaç kez yapılmış bunun hakkında bilgi veriyorsa çeteleme listesidir. Ama davranış kaç puanla değerlendirilecek bunun hakkında bilgi veriyorsa o zaman da rubrik cevabına gidelim. Şimdi baktığımız zaman soruya bize davranışa sahip oluş düzeyi hakkında bilgi veren Likert tipi ölçek, yani dereceleme ölçeğini öğretmenin kullandığı görülüyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.